Özgürlük ortamını sağlarsanız, gençler düşünür, yazar, ülke için üretir.
Yani inanın bu kadar.
Hep şunu dikkatimi çekti efendim. Gençler özgür olacak, kadınlar özgür olacak, yargı özgür, bağımsız ve tarafsız olacaktır. Bu kadar önemli midir? Yani ekonomi yönetimi açısından soruyorum. Yani öyle mi?
Bir numara. Bir numara. Yani fikir özgürlüğü, teşebbüs özgürlüğü, örgütlenme özgürlüğü. Yani özgürlük işin başı. Yani bir numara. Özgürlükleri siz kısıtlamaya başladığınız anda yaratıcılığı öldürüyorsunuz. Bilimi öldürüyorsunuz, sanatı öldürüyorsunuz. Yani sanatçılarımız rahat olmalı. Şimdi sanatçılar arasında bile bakıyorum kutuplaştırma. Sen iktidardan yana mısın, iktidarın karşısında mısın? Böyle bir şey olabilir mi yani? Sanat gibi böylesine yaratıcının en önemli olduğu bir alanda nasıl insanları kategorize edip de kutuplaştırırsınız? Akademisyenler öyle. Benden yana mısın, benim karşımda mısın? Ya bu akademisyen, bilim adamı. Bırakın özgürce düşünsünler. Gitsinler istediği partiye oy versinler. Arada eleştirsinler. Yani akademisyenlerin eleştirisi çok kıymetlidir. Çünkü bunlar kendilerini bilime adamış insanlar. Oradan gördüklerini uygulamayla karşılaşsın desinler ki ya şurada işler Türkiye'de yanlış desinler. Bırakın rahatça insanlar konuşsun. Yani eleştiriye tahammülsüzlük başladığı anda bir ülkede o ülkenin çöküşü başlar. Bizim 2013-2014 sonrası yaşadığımız zaten. Yani o gezi mezi derken işte 2013 sonrası aslında Türkiye'de yaşanan eleştiriye tahammülsüzlük. Şimdi eleştiriye açık olmak lazım. Herkes özgürce söylesin. Yani şiddet olmadıktan sonra, nefret suçu işlenmedikten sonra bırakın insanlar konuşsun. Konuşa konuşa Türkiye doğruyu bulur. Bakın ben Avrupa Birliği baş müzakerecisi iken Avrupa'da gittiğim ülkelerde hep şunu anlatıyordum. Türkiye özgürce tartışabilen bir ülke diyordum. Geçin Türkiye'de kanallara oturun, televizyonun başına. Kanal kanal zaplayın bakın. Her bir kanalda tartışma var. Ve bu tartışmalar özgür tartışmalar. Bugünkü gibi hani yönlendirilmiş, hani pişirilmiş tartışmalar değil. Yani en ufak bir farklı konuşan bakıyorsunuz tartışma programlarından hemen atılıyor, kovuluyor. Niye? İşte vay şu programda şöyle bir laf etmiş. At onu.
Bir dakika. Bir dakika bir şey soracağım. Şimdi şu anda da 100 tane kanalda, televizyonlarda tartışmalar yapılıyor. Bazen sizin partinizde tartışıyorlar. Siz mesela sizi davet ediyorlar mı efendim ya da kurmaylarınızı? Orada Deva Partisi var mı televizyonlarda?
Çok az sayıda. Yani eğer bir televizyon kanalı bir şekilde iktidarın kontrolüne geçtiyse devlet kanalı olabilir ya da iktidarın kontrol ettiği. İktidarın kontrol için bir sürü yöntem var. Havuç var, sopa var, ellerinde bir sürü yöntem var yani. Bir kanalı kontrol etmek için. Yani devletin kanalı ise ya da iktidarın kontrol ettiği bir kanalsa biz oralardan davet almıyoruz.
Ama az sayıda kanal var ki henüz öyle bir durum yok. Daha özgür çalışan kanallar. Onlardan davet alıyoruz ve bakıyoruz duruma göre.
Ama mesela bu bildik haber kanalları var ya efendim. Hani öteden beri. Mesela ben biliyorum, iyi biliyorum. Sizinle bir röportaj yapabilmek için aylarca işte özel kaleminizi, basın müşavirinizi falan arıyorlar. Onlar için mesela sizi davet etmiyorlar mı?
Yani dediğim gibi eğer iktidarın kontrolündeyse biz davet almıyoruz o kanallardan.
Enteresan.
Evet.
Peki, şimdi efendim bu elimde yeni çıkan bir rapor. Basın Konseyi'nin basın özgürlüğü raporu. Şimdi bakın bunun her bir sayfasında Türkiye'de basın özgürlüğü konusunda yaşanan sıkıntıların bir örneği var. Her bir sayfada. Şimdi bununla gurur duymanız gerekir. Yani <laughs> hani ama artık siz AK Partili de değilsiniz de bu benim ülkem için kötü bir şey efendim. Yani bunun bu kadar kalın olması benim gururu olduğum Türkiye Cumhuriyeti ailesi için bu üzüntü verici bir şey. Ayrıca gazeteci olarak da derin bir üzüntü duyduğum bir şey.
Evet.
Bakın dün de şöyle bir olay oldu. Detayına girmeyeceğim. Ama çünkü olay şu anda inceleme kapsamında yargıya intikal etti. Fakat genel ilkeler olarak size sormak istiyorum. Bakın dün Ankara'da iki gazeteci, biri Oda TV Ankara Haber Müdürü Müyesser Yıldız, öbürü Tele1'in Ankara temsilcisi İsmail Dükel. Hemen aşağı iniyorum. Barış Pehlivan şu anda tutuklu, Barış Terkoğlu öyle, Hülya Kılınç, Murat Ağırel tutuklu, Aydın Keser, Ferhat Çelik onlar da tutuklu. İşte mesela şöyle bir düşünüyorum efendim, siyasiler var, ne bileyim Selahattin Demirtaş tutuklu, çok sayıda siyasi, Osman Kavala var, STK iş dünyasından. Genel bir yorumunuzu almak istiyorum. Yani bu işte siz AK Parti'ye geldiniz, kurdunuz, sizi istediler, girdiniz, yönettiniz, işte bize vaatlerde bulundunuz, normalleştireceğiz dediniz, demokratikleştireceğiz dediniz. Nereden nereye geldik efendim biz?
Ben biraz önce de söylüyordum. Yani Türkiye'nin en başarılı olduğu yıllar, yani milli gelirini 236 milyar dolardan alıp 950 milyar dolara çıkarttığı dönem aynı zamanda Türkiye'deki özgürlüklerin hızla arttığı bir dönem. Biz diyorduk bakın Türkiye özgür tartışma ülkesi diyorduk. Özgür tartışma. Özgürce tartışan ülke kendisi için doğruyu bulur diyorduk. Fakat tabii yargıya intikal eden dosyaların ben detayını bilemem. Bu hukukçuların işidir. Ama Türkiye'deki iklim çok zor bir iklimdir bugün gazeteciler için. Düşünce hayatı için zordur. Ben bu programlarda özellikle o Cüneyt Özdemir'le yaptığımız mülakatta bir ifade kullanmıştım. Yani çok hızlı düzelir diye. Bazıları dedi ki ya nasıl bu kadar hızlı? Çünkü bu üslup meselesi. Yani gazeteciler şundan emin olursa, ya ben çıkıp da bir televizyon kanalında eleştirel konuşursam patron beni işten kovmaz diye bir güvenirse zaten rahat konuşmaya başlar insanlar.
Hı hı.
Yani onun için çok hızlı düzelir aynı zamanda. Çok hızlı. Şimdi tutuklu gazeteciler var. Yargı süreci devam eden gazeteciler var.
Hı hı.
Bir de işten atılanlar var. Aslında şu andaki en önemli cezalandırma mekanizması işten atılma.
Çok sayıda. Evet.
Ve bu ortamda iktidarın yönlendirmesiyle işten atılan bir gazetecinin Tekrar işine dönmesi veya başka bir yerde iş bulması çok zor.
İmkansız, imkansız.
Çok zor. Ama bu neyi oluşturuyor? Ha, çıkıp da bir tartışma programında biraz hani ya doğruları konuşursam işten kovulabilirim korkusuyla bu sefer ne oluyor? Bütün arkadaşlara bakıyorum, yorumculara hep kendilerini kontrol etmeye çalışıyorlar. Ya da bazıları sınır da geçiyor artık güzellemeler yapmaya başlıyorlar yani. Artık bakarsın ya partili mi, siyasetçi mi, gazeteci mi iş karışmış gitmiş. Şimdi bu doğru değil, bu ülke için doğru değil. Yani bu ülke problemlerini rahat tartışmalı. Problemlerini rahatça tartışmayan bir ülkenin sorunlarına çözüm bulması mümkün değil. Yani öncelikle bir teşhis edeceksiniz. Yani hasta önce bir hastalığını kabul edecek. Ya bizim burada sorunumuz var. Bunu konuşacaksınız. Şimdi hastalığını inkar eden ve hastalığını konuşmayan bir insanın nasıl tedavi edeceğini, olacağını siz düşünün.
İyi olamaz.
Yani ülke hasta, sıkıntıları var ama hastalığını konuşmak yasak. Çok iyiyim diyeceksin ha. Hiçbir şeyim yok. Turp gibiyim, sapasağlamım diyeceksin. Ya şuram yanlış, buram yanlış, şurada bir hastam, ağrım var falan filan. Bunu konuşamıyorsun. Konuşamazsan tedavi olamıyorsun. Şu anda Türkiye dertlerine bu yüzden çözüm bulamıyor. Problemlerini tartışamayınca o sorunları çözemiyor. Sorunlar sadece büyüyor. İfade özgürlüğü onun için önemli. Yani rahatça konuşalım sorunlarımızı, ne var ne yoksa ortaya koyalım. Bundan korkacak ne var? Neden korkuyorsunuz? Yani sorunları tartışmaktan neden korkuyorsunuz? Sebebi çözme kapasitesi yok artık.
Peki.
Çözecek bir ekip yok. Yani problemlere çözüm üretecek bir ekip yok. O çözümü üretecek bir ortak akıl, bir istişare mekanizması yok. Sorunlara çözüm üretemeyince bu sefer sorunları konuşma yasağı getiriyorsunuz ülkeye. Kimse sorunlardan bahsedemez. Kimse gerçekleri söyleyemez. Niye? Çünkü ben de zaten çözemiyorum. Çözecek kapasitem de yok. Bari hiç kimse konuşmasın. Konuşmayınca sorunlar ortadan kalkmıyor.
Peki.
Buharlaşmıyor yani.
Şimdi efendim siyaset kulislerine baktığımız zaman işte son bir ayda erken seçim tartışması oldu. Ve buna dayanak teşkil eden iddia da şuydu. İktidar işte siz işte Gelecek Partisi de dahil ama Deva Partisi palazlanmadan, örgütlenmesini tamamlamadan, daha büyümeden, tanıtımını tam yapmadan biz seçim yapalım. Ve bu seçimi yaparken de işte bir takım düzenlemeler yapalım. Seçim kanununda, siyasi partiler kanununda. İşte dün de Hürriyet'in Nuray Babacan'ın bir haberi vardı. %5'e çekelim ittifaklardaki seçim barajını. Bunları bir değerlen...
İttifaka girsen bile %5 baraj olsun yani.
Evet, %5 baraj olsun <laughs> diye. Bunları nasıl yorumluyorsunuz?
Aslında bir cümleyle ifade etmek mümkün ki korku dağları sardı. Yani Deva Partisi'nin toplumda nasıl hızlı bir şekilde zemin bulmaya başladığını herkes görüyor. Başta da iktidar görüyor bunu.
Hı hı.
İktidar da yeni bir şey üretemiyor. Yeni bir ümit vaat edemiyor. Gelecekle ilgili bir şey üretemiyor. Peki iktidarın devamını nasıl sağlayacak? Bütün hesap kitap şu anda onun üzerine bakın. Şimdi ne yapıyorlar? Sosyal medyayı da kısıtlamayla ilgili hazırlık. Niye? Çünkü hani ana akım medyada önemli bir kontrolü sağladık. Hala özgür olanlar var ama önemli kısmını sayı olarak en azından kontrol ediyoruz. Sosyal medyada aldı başını gidiyor. Olmaz. Bunu da kontrol etmemiz lazım. Kontrol edemezsek bile baktık ki ya bu geliyor bunlar. Peki nasıl engelleriz? Yok barajı indirelim. Nasıl engelleriz? Yok işte grup sayısını değiştirelim. Nasıl engelleriz? Bilmem milletvekili transferi şu bu.
Bakın, bir siyasi partinin arkasında eğer halkın iradesi oluşmaya başladıysa, halkın desteği oluşmaya başladıysa onu hiç kimse engelleyemez. Bunda en iyi bilmesi gereken kişilerden birisi de belki Sayın Cumhurbaşkanı'dır.
Neden?
Çünkü kendisi yaşamıştır bunu. Kendisi yaşamıştır. O toplumla bağının güçlü olduğu dönemlerde, yani gerçekten halkla iç içe olduğu dönemlerde, o halkın desteği oluşmaya başladığı anda kim ne engel çıkarsa çıkarsın o çalışmıyor. Öyle yürümüyor o iş yani. Olmuyor. Olmuyor.
Anladım.
Şu anda sanki tarih tekerrür ediyor. Şimdi çok şükür hani Deva Partisi artık daha tanınmaya başladı. İnsanlar tanıdıkça, öğrendikçe destekliyor. Türkiye genelinde şimdi teşkilatlanmaya başladık. 81 ilde arkadaşlarımız bir haftada tamamen sahada. 81 ilde 900 ilçede teşkilatlanmaya başladık.
Efendim ben...
Her yerde bir hareketlenme var. Şimdi bunu görüyorlar ve bunu acaba nereden nasıl engellerizin hesabı bütün bunlar. Bakın açıkça söylüyorum. Bugünden sonra ister siyasi partiler yasasında, ister seçim yasasında yapılacak her değişiklik bizi engellemeye yöneliktir. Ama engelleyemeyecekler. Yapamayacaklar. Yeter ki halk desteklesin. Yeter ki biz halkımıza derdimizi anlatalım, kendimizi anlatalım. Yeter ki ikna olsunlar. Ya gerçekten bunlar hani iyi, nitelikli, genç, aynı zamanda tecrübeli bir ekip. Bunlar Türkiye'nin sorunlarını çözer diye halk inandıktan sonra ne yaparlarsa yapsınlar. Yani oyunun kuralını değiştirerek iktidarı sürdürmeye çalışmak beyhude çabadır.
Evet.
İşlemez.
Bir de efendim şimdi ben sizi izlerken hani Türkiye'yi yönetmeye namzet bir isim olarak bakıyorum ve bütün konuklarıma hani eğer parti genel başkanıysa öyle bakıp anlamaya çalışırım. Şimdi Türkiye'yi yönetmek için deyince hani biz ne istiyoruz? Ülkemizde huzur olsun, esenlik olsun, barış olsun.
O kadar.
Peki bunu sağlamak için mesela Doğu Güneydoğu meselesi var, bir Kürt meselesi var. Kürt kardeşlerimizin de huzuru, eşitliği. Mesela partinizin buradaki politika ve yaklaşımları, öncelikleri neler? Birazcık böyle özetler misiniz bana? Merak ettim onu şimdi dinlerken size.
Çok açık, biz parti programımızda çok açık yazdık. Yani Türkiye'de bir Kürt sorunu varsa bu sorunun çözümü tamamen hak ve özgürlüklerden geçmektedir. Başka bir yerden geçmemektedir. Yani bizim vatandaşımız olan herkesin insan olmaktan kaynaklanan doğal haklarını olduğu gibi tanımak ve özgürlüklerini doyasıya yaşamaları için onlara alan açmaktır. Başka çözümü yok bu işin. Ve hiçbir zaman işin bu perspektife bir de güvenlik perspektifini ekleyip de hani güvenlikle hak ve özgürlük arasında bir denge, bir terazi. Ya işte ama güvenlik sorunumuz var, biz size bu kadar da hak veremeyiz. Böyle bir şey yok. Çalışmadı. Bundan sonra da çalışmayacak. Ha şu olur, eğer toplumun bir kesimini tamamen dışlıyorsanız, o kesimin oyları da bana lazım değil kardeşim. Onlar isterse hiç oy vermesinler. Ben zaten belli bir kesimden aldığım oylarla zaten bu işi götürürüm diyorsanız o ayrı. Ama o bizim anladığımız devlet anlayışı değil. Yani o Türkiye'ye yakışan bir devlet yönetme anlayışı da değil. Yani bizim anlayışımızdaki devlet her bir vatandaşını kucaklayan devlettir. Her bir vatandaşına aynı samimiyette, aynı yakınlıkta olan devlettir. Çoğulcu demokrasi de zaten budur.
Çoğulcu. Çoğulcu ne demek? Tek bir kişi bile olsa onun hakkını gözetmektir. O benim vatandaşım ve ben onunla ilgilenmek zorundayım. Onun dertlerine çözüm bulmak zorundayım. Hissiyatına sahip olmaktır. Bana oy veren bir kesim var. Ben tamamen onlara yöneleyim. Öbürlerini de iteyim, öteleyeyim ve onlardan da oy alayım. Bununla da iktidarımı sürdüreyim. Allah korusun öyle bir iktidarı hiç kimseye nasip etmesin Allah. Ben istemem yani. Giderim başka iş yaparım ama siyaset bu olmamalı yani. Yani siyaset sırf iktidarın sürdürülebilirliği değildir. Siyaset bu ülkenin her bir vatandaşı için çalışmaktır. Her bir vatandaşı için çözümler üretmektir. Bizim anlayışımız böyle açıkçası. Ve böyle yaklaşıldığı zaman da Türkiye'nin potansiyeli çok büyük. Türkiye'nin önü açık. Önü açık. Bu ülkeye yazık yani. Şu anda yaşadığımız biz hak etmiyoruz ki ya. Yani gördüğümüz tablo çok çok üzücü. İçimizi parçalıyor. İçimiz kana alıyor inanın yani.
Bunu biraz
Ve çok hızlı düzelebileceğine inandığımız da sırf bu sebeple yani. Bunun için bir kanun gerekmiyor. Bir şey de gerekmiyor. Yani sadece yönetim üslubu, tarz. Yani diyelim ki bir gazeteci bir yerde konuştuğu zaman patronu arayıp da at bunu işten demiyorsanız, o telefonu açmıyorsanız zaten yavaş yavaş düzelir ülke yani.
ya da Mart'ta şey demiştiniz. Cüneyt Özdemir'in programında da söylemiştiniz onu galiba. Bizim iktidarımızda hiç kimse bir hakimi, savcıyı arayıp ya da aracı falan gönderip telkin yapmayacak demiştiniz.
Ha, o kadar. O kadar. Yani yargıda sorunlar büyük ama sorunların yarısını çözmenin yolu yargıya siyasi müdahalenin olmaması. Siyaset müdahale etmesin zaten sorunların yarısı çözülür. Ha, diğer yarısı için atılacak adımlar var. Anayasa değişikliği gerekecek, yasal değişiklikler gerekecek, hakimlerin, savcılarımızın o eğitim süreçleri, meslek içi eğitimleri, onların performans ölçümleri, yani yapılacak çok iş var. Ama sorunların en az yarısı, yani bu siyasetle yargı arasındaki bağın kopması ve yargının bağımsız ve tarafsız çalışacağı bir iklim oluşturmanız zaten sorunların yarısını çözer. Onun için çok hızlı çözülebilir diyoruz yani. Çok hızlı çözülebilir sorunlar.
Bu zaten yabancı sermaye de getirir diyorsunuz.
Kesinlikle.
Çünkü Türkiye'de yargının bağımsız olduğuna dair bir güçlü algı yarattığımız zaman dünyadan da para gelir demiştiniz.
O kadar. Çünkü sermaye kurallara gelir, hukuka gelir. Hukuk varsa, kurallar varsa, sağlam kurumlar varsa sermaye oraya gelir. Yoksa kimse parasını çöpe atmaz. Yani bu ülkeye yatırım yapayım, ondan sonra bir siyasi kararla pat diye yatırımın değeri sıfırlansın. Ya da yargıya işim düştüğünde yargı hep iktidardan yana karar alsın, benim şirketime dışlayıcı karar alsın. Eğer böyle inanıyorsa insanlar gelmez. Yani bizim kendi insanımız da bakın şu anda harıl harıl, maalesef harıl harıl kendi insanlarımız, kendi iş adamlarımız, iş kadınlarımız başka ülkelere yatırım yapıyor.
Peki.
Çok da sessiz bir şekilde yapıyorlar. Çok üzülüyorum. Ya bu ülkenin imkanları bunlar. Bırakın dışarıdan sermaye getirin. Bu ülkenin insanının imkanları şu anda başka ülkelerde istihdam oluşturuyor. Harıl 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 herkes hangi ülkede ne yatırım yapsam diye düşünüyor şu anda. Ve bunu çok sessiz yapıyorlar tabii. Biraz da korku iklimi de var.
Yani niye biz kaçıralım o insanları?
Sabah haberleri
Hazır bizim vatandaşımız ve elinde sermayesi de var. Burayı değil başka ülkeyi tercih ediyor.
efendim yapar mı? Bakın sabah haberlere bakarken Türkiye yaklaşık bir aydır 3 tane muhalif gazetecinin yok evi yıkıldı, yok kümesi yıkıldı haberlerini tartışıyordu. Dün sabah da baktım işte Lütfü Türkkan var İYİ Partili. Yok onun işte çiftliğindeki şu kümes yıkıldı, burasında yıkım başlandı filan diye. Şimdi efendim birazcık sesini yükseltene böyle elinde sopayla küt diye vurursan o zaman nasıl gelecek ki yabancı sermaye? Gazeteci nasıl konuşacak?
İmar kurallarını, düzenlemeleri hiçe sayarak devasa binalar, devasa yapılar yapıldı pek çok ile. Kimse bir şey yapmıyor. Ama ufak işte yok 50 santim şurası böyle, yok 20 santim şuradan şunu taşmışım falan filan diye sırf işte devletin o elindeki sopayı bazı insanları hizaya getirmek, sözüm ona hizaya getirmek için kullanılıyor. Yazık ya. Yazık yani.
Yani çok inanılmaz bir şey.
Yani bir yere gitmez Türkiye, bir yere gitmez. Bakın rakamları verdim. Tekrar etmekte fayda görüyorum. Kişi başına düşen milli gelirden gideyim de daha kolay olsun bu sefer.
12.500 dolardan
3616'dan almışız. 12.500'e taşımışız. Dünyada örneği çok azdır böylesinin başarının yani. Büyük bir başarı. 3600'den 12.500'e taşımışız. 12.500'den geçen sene 9.500'e inmiş. Bu sene gideceği yer maalesef 7.500 dolar. Yazık değil mi? 12.500 dolardan 7.500 dolara niye düştü bu milli gelir?
bir şey diyeyim mi efendim?
Sırf kötü yönetim, başka bir şey değil yani.
Bakın. Şimdi ben bir programdan yardım alıyorum. Hani Amerika'da öğrenmiştim onu. Benim programda en çok kullandığım ifadeler, kelimeler, konular. Ben onlara bakıyorum düzenli olarak belli aralıklarla. Siz iş başındayken sizden yaptığım alıntıların en fazla neymiş biliyor musunuz? Burada söylerdim. Orta gelir tuzağına düşmeyelim. Siz diyordunuz ki o zaman biz geldik, geldik, geldik. Abdullah Gül de bunu söylüyordu en çok. Şimdi geldik, geldik, geldik. Ama eğer burada eğitim reformu, yargı reformu yapmazsak patinaj yaparız diyorduk.
Evet.
Keşke orada kalsaymışız. Patinajda da kalmadık.
Şimdi benim o orta gelir tuzağına işaret ettiğim yıl 2013'tür.
Evet.
Yani 12.500 dolara yakaladık. Yüksek gelir sınırı o gün 12.700 dolar bakın. 12.700 doları aştığınızda yüksek gelir grubuna giriyorsunuz. Biz orta gelirin en artık tavanındayız 12.500. Ve o gün uyarıları yapmaya başladım. Hepsi kayıtlarda. Hepsi kayıtlarda. Bakın orta gelir tuzağına düşeriz, çıkamayız. Ne yapmamız lazım? Hukuk ve eğitim. Yani o günkü konuşmalarıma benim bakın 2013, 2014, 2015, 3 yıl bakanlığımın son 3 yılı tamamen hukuk ve eğitim üzerinde. Ben ekonomiden sorumluyum ama o günlerde hukuk konuşuyorum, eğitim konuşuyorum. Niye? Çünkü oralar zayıf. Ve oralar ülkeyi aşağı doğru çekecek. Ve oldu. Başımıza da geldi işte. Yani hukuk yoksa, yani yargı serbest çalışmıyorsa ülke dibe doğru iner, iner, iner ve daha da iner yani.
Bakın.
Bugünler de güzel günler deriz bakın. Tekrar uyarıyorum. Tekrar. Yıl 2020 gene uyarmaya devam ediyorum. Daha da dibe doğru ineriz. Allah korusun. Yazık olur yani.
Yargı özgür olacak. Milletimiz adalete yeniden inanacak. Üstelik hepsi inanın bu kadar hızlı olacak. Bunun bir videosu vardı. Savaş hazır mıyız? Bir izleyelim yargı reformunu.
Yargıya talimat vermezseniz, Hukuka güven oluşur.
Yani inanın bu kadar.
Yani biz bu eğitim ve yargı reformunu yapmazsak bugünkünden de kötüye mi gideriz?
Daha da dibe doğru gider yani. Dibi yok. Dibi yok. Daha da fakirleşiriz. Yani. Buralara acilen el atmak gerekiyor. Acilen. Ama dediğim gibi hemen yapılacak çok iş var. Bakın bugün Türkiye'de bir iktidar değişikliği olsun. Bir iktidar değişikliği. Bir biz gelelim inşallah işin başına. Hemen iklim değişecek. Hemen. Yani birdenbire insanlar yolda yürüyüşü değişecek. Ben buna gönülden inanıyorum bakın. Yolda yürüyüşleri değişecek. Başları daha dik yürümeye başlayacaklar. Ülke genelinde bir rahatlık, bir ferahlık olacak. Baskı iklim birdenbire bitecek.